Tebrikler Aziz. Biraz pahalı aldın ama aldın.
Sayende amca.
Rekabet ticaretin ruhundandır.
Şerefli olduğu sürece her türlü rekabete açığım.
Ne demek o?
Diyorum ki gelirken üç adam yolumu kesti. Tam da çıkarttırma saati.
Evet. Son zamanlarda çok duyuyoruz böyle hadiseleri. Millet açık artırmaya gittiğini biliyor. Oraya gidenin de cebinde para olur.
Aziz, at senin değil mi?
İyi günler dilerim beyler.
Biz dükkana geçelim, işimiz var.
Çok uysal bir at. İsim düşünüyorum kendisine. Bir önerim var mı?
Onun adı Rüzgar. Seni geri alacağım.
At bile biliyor kimi taşımayacağını.
Beyatı bu. Ne yapsın katırcı Cemil'in oğlunu?
Kimin oğlu? Kimin oğlu? Ha? Kimin oğlu? Gel buraya. Buraya gel. Kimin oğlu lan? Ha? Kimin oğlu? Kimin oğlu? Ha? Kimin oğlu lan? Ha? Lan kimin oğlu? Lan kimin oğluyum ulan? Kimin oğlu? Söyleyin. Kimin oğluyum ben? Kimin oğluyum? Kimin? Söyleyin.
Dilruba. Bir daha o tacı takma. Bilhassa nişanlının yanında.
O taç benim. Hak etmiyor muyum artık?
Onun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsun.
Çok iyi biliyorum. O taç, 10 yaşındaki Aziz'in çocuk kalbinin Dilruba için ilk kez çarpışı. Minik Dilruba'nın kalbinin ilk kez Aziz'le doluşu.
Ama artık öyle değil. O vakit onu taşıman da doğru değil.
Aramızda ne geçerse geçsin. Değiştiremeyeceğin tek bir şey var Aziz. O gün o salıncakta yan yana oturan o iki küçük çocuğun kalplerinin birbirleri için çarpmasını değiştiremezsin. Zamanı durdurabilirsin belki ama geri alamazsın. Biz vardık. Biz gerçektik.
Sen o gerçekliğe ihanet ettin Dilruba. Adem'le nişanı taktığın vakit o kale yıkıldı.
Ben sana söyleyeyim o kale ne zaman yıkıldı. Sen bir an bile düşünmeyip beni arkanda bırakmaya karar verdiğin gün yıkıldı o kale. Tek bir açıklama bile yapmadan, dönüp dönmeyeceğini bile bana söylemeden gittiğin zaman yıkıldı o kale. Ama yok sayamazsın. Yok sayamayız. O çocuklar sonsuza kadar o bahçede, o salıncakta oturacaklar. Bunu sen bile değiştiremezsin. Şimdi lütfen müsaade et. Bunca kederin arasında kalbimde tutunduğum o minik Dilruba bana kalsın. Olur mu?
Akşam çökmek üzereydi. Tam eve gidiyordum ki baktım bir kadın imdat çekiyor. Sese doğru yöneldim. Baktım Teğmen Andre kıza yeltenmişti. Belki de yanlış adamı astınız. Belki de oğlunuzun katili dışarıda.
Bunu avucunun içinden çıkar. Monsieur Pierre, beni çağırmışsınız.
Oğlumun öldüğü gece Katilin Zülfikar olduğuna emin misin François?
Eminim Monsieur.
Adam delinin teki François.
İtiraf etti Sayın Delege.
Oğlumun öldüğü gece o da bir kız varmış François.
Derhal aramaları başlatıyorum efendim.
Gerek yok, ben buldum.
Derhal alıp sorgulamamızı ister misiniz Sayın Delege?
Konuşacağını sanmam. Efnan bir şey bilse de söylemeyecekti.
Efnan? Aziz Payidar'ın kaçırdığı kız değil mi Monsieur?
Hı.
Haklısınız. O vahşi kız bir şey bilse bile söylemeyecektir.
Herkesin bir yumuşak kanı vardı. O kızı konuşturacağım. Dua et konuştuğunda katilin Zülfikar olduğunu söylesin.